Evet, günaydın arkadaşlar. Sizlere bugün bir iş günümü göstereceğim. Şu an yeni kalktım abi. Bir duşa gireyim dedim, bir açılayım dedim. Daha sonrasında saçları fönlüyoruz, saçları kurutuyoruz ve yüz temizleme jeliyle günümüze başlıyoruz abi. Sonrasında ne yapıyoruz? Cildi güzel bir nemlendiriyoruz. Bütün gün dışarıda olacağım bugün. Antrenman falan yoğun geçecek. Son nemlendiriciyi sürdükten sonra abi şimdi outfit seçmemiz lazım. Ofise gideceğiz. O yüzden ofise uygun kıyafetlerimi giyiyorum. Bu ceketi de Zara'dan aldım. Gayet 10 numara. Sonrasında biliyorsunuz 6 tane haşlanmış yumurta yemeden duramam ben. Hemen onları hallediyoruz. Duman yanımızda. Görüşürüz baba diyor. Kolay gelsin, para yap, bana mama al diyor. Sonra Tesla'ya atlıyoruz tabii. Tesla'yla doğru işe koyulacağız. Hemen sakızımızı kullanıyoruz. Gigajov. Ofise geldik. Şimdi hemen kahveyle günümüze başlıyoruz. Bugün yoğun bir gün. Bayağı bir meeting var arkadaşlar. Koşturacağız. Sonrasında da yavaş yavaş işimizi bitiriyoruz ve her zamanki gibi spora geliyoruz. Bugün full beden antrenman yapıyorum. Daha sonrasında tabii aynaya bakıp kendimize bakmamız lazım, motive olmamız lazım derken hop kendimizi tavuk yaparken buluyoruz. YouTube videosu, ıvır zıvır, FIFA derken günü bitiriyoruz.